Selam İpek.
Selam Seda.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Karanlığı fark ediyor musun?
Vallahi fark ediyorum. Öyle içinde kalıyorum, kararıyorum. Sonra niye karardı? Benim mi dışarının mı diyorum. Bayağı karanlık bu ara etraf.
Evet, çok ilginç bir karanlık var. Yani insanlar daha böyle bir depresif, bir şeyler sanki ya bize ya hayata yer kalmıyor da zorlamaya çalışıyoruz gibi.
Evet ve şeyi hissettim ben. Sabah düşündüm. Pandemi zamanında aslında işte uzun süre evde kaldığımız, geleceğin daha belirsiz olduğu böyle daha kaoslu bir dönemde aslında karanlığa daha az kapılarak geçirdiğimiz, dinlendiğim, kendimi çok iyi hissettiğim bir dönemi geçirip burada aslında birçok şey belirliyken tekrar hayata karışmışken istediğini yapabiliyor durumdayken niye bu kadar karardığımı sorguladım mesela sabah. Dedim ki hani orada belirsizlik daha çoktu, burada değil. Böyle sanki şey hissiyatı vardı hani tamam hani daha ne kadar süre kaldı ne olacak? Böyle değişik bir böyle karanlığın yarattığı kaygı vardı. E orada niye kaygılanmadık bu kadar da şimdi burada kaygılanıyoruz diye düşündüm.
Şöyle belirsizlik beyni her zaman zorlayan bir şey ama şöyle de bir fark vardı. Yani pandemideki tek belirsizlik geleceğimize dair bir belirsizlikti. Yani bir virüs var.
Doğru.
Bununla alakalı sağlık anlamında ne yapmamız gerekiyor? Nasıl davranmamız gerekiyor? Tek bir konuyla uğraşıyorduk.
Doğru.
2 gün önce işte planlarımı yapıyorum işte pazartesi vesaire neler yapacağım diye. Allah'ım o kadar çok iş var ki.
<laughs> Evet ya.
Neyi yetiştireceğim ve bittiği bir nokta yok görebildiğim.
Yok.
Ya okey şunları yaptıktan sonra dinlenebilirim diye bir modum yok.
Hı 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 hı.
Sürekli bir to do listim var.
Evet.
Ve o to do listteki işlerin sonu da yok. Yani yaptığında sadece o işin %10'u oluyor.
Değil mi? Sepete atıp ya da işte ne bileyim kütüphaneye koyup kaldırabileceğin, dosyalayabileceğin bir şey değil yani. Hani hep böyle bir akış.
Hayır %10'u oluyor. Evet. Ve bu gerçekten zorluyor. Önüme bir tane YouTube videosu çıktı. Şey, aralıklı oruç diyeceğim değil.
<laughs>
Yok. Adını unuttum açıkçası. Bilmem ne uyuma diye.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Diyor ki çok fazla diyor yaşamda spor yapmaya vakit bulamıyorsanız, iş yeriniz yetişmiyorsa işte 3 saat 4 saat uyuyun. Gün içerisinde 15'er dakika kestirin.
Ha,
Artık dedim biyolojiden çıktık. Hani bedenimize ne hizmet ediyor kısmından çıktık.
evet,
Sadece bu üstümüze yığılan işleri yönetebilmek için uykumuzdan, başka şeylerden ödün vermeyi nasıl programlayabiliriz diye konuşuyoruz.
evet. Yo, doğru söylüyorsun. Bir de hani şimdi sen bunu söyleyince uykudan feragat etmek beni böyle nasıl ürküttü. Ben çok severim. Yani o bir şeydir benim için. Hani temizlendiğim, toparlandığım bir zaman ve hiç zorlanmam yani. Hani böyle ekstrem durumlar ve zamanlar hariç pıt diye uykuya dalarım. Böyle konforlu uyurum. Hatta uyumadığım zaman şey olurum ben. Sinirli ve tuhaf olurum ama Eskiyi hatırlıyorum, hani uyumadan 48 saat geçirdiğim ya da böyle bir koşturdum ama hep keyifli şeyler yaparken uyumuyor olmak beni rahatsız etmez. Şimdi mesela sen işte kendine daha çok vakit ayırmak, onu yapabilmek, bunu yapabilmek için dedin ya. O beni böyle <gasps> fenalaştırdı. Çünkü orada da ne kadar olsa sen hani vakit ayırman gereken şeyler, ayırman gereken şeyler. İstediğin için vakit ayırıyor değilsin. O zaman uykuya da vakit ayırırsın. O yüzden mesela o sorumluluk bilinci ve yapmak zorunda olma hissi çok rahatsız ediyor beni.
Depresyonda mesela işte uyku azalması veya artmasına bakarız.
Hmm.
Uyku saatleri artmaya başlar çünkü kişi yaşamdan kaçıyordur.
Hmm. Güzel tespit.
Şimdi burada o uykuyu azalt dendiği an yaşamla alakalı böyle bir kaygı duyuyorsan ki hepimiz duyuyoruz sadece hani sen değil.
Hı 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 hı. Hı hı.
Bu şunu da gösteriyor. Yaşam kalitemiz bozulmuş galiba.
Tabii canım. Yani yaşam kalitemiz şunun için bozuldu diye düşünüyorum ben. Aslında yapmamız hep onu sorguluyorum bak bu aralar ben. Yapmam gereken şeyi mi yapıyorum? Yoksa yapmam gereken şeyden kaçarak bana dikte edilen şeyi mi yapıyorum? Cevabım belli de. Yani <laughs> hani <laughs> yani aslında yarısını dikte edilen, yarısını yapmaya çalıştığın şeyde bocalıyorsun.
Cevabını ne merak ettim.
Belki de o yüzden vakit harcayamıyoruz. Yani vakit daha doğrusu ayıramıyoruz, harcıyoruz bol, bolca, bolmuş gibi. Ama şey hani bir dikte edilenler var. Bir de senin yapmayı çok istediklerin var. Sanki dikte edilenler ya da yapmak zorunda oldukların yüzünden yapmak istediklerini kaçırıyor olmanın stresi gibimsi mi?
Evet. Burada peki hani dikte edilenlerden çıkalım. Ne yapmak istiyorsun?
Ya çok şey var. Bak onlar da çok biliyor musun? Şimdi geçen gün onu düşündüm. Velev ki dedim. Hani kapadık dükkanı gittik. Ne yapıyoruz yani? Onu düşündüğümde de o kadar çok alternatif aklımda çoğalıyor ki. Hatta hep söylediğim bir şey vardır benim ya. Evren birçok şeyi hemen duyuyor. Hatta az önce de konuştuk ya, duyuyor da hemen bir anda cevabını getiriyor veya önüne seriyor ya bazen tıkır tıkır senkronize ilerliyorsun.
Hı hı.
İşte o senkronizasyonda evrenin bana hemen cevap veremediğinin sebebini çok şey düşünüyor ve birine karar veremiyor olmam olarak düşünüyorum. Hani tamam İpek yapacağız da hangisi, bak karar ver canım, bir onu diyorsun ona koşuyoruz. Önüne, ama o muydu acaba o diyorsun. Dolayısıyla hani yapmak istediğim birkaç şey var. Ama özünde galiba İpek olarak bir şey yapmak var. Yani ya da İpek'in o parlak yönlerini ortaya çıkarmak var. Gerçi bak şimdi gene karışıyorum. Kendi içimde iki üç tane.
Şimdi onu söyleyeceğim. Yani yaptığın şey sana ait değil mi? Ya da senin yönlerini ortaya çıkarmıyor mu?
Yani evet çıkarıyor ama şimdi orada parlattığın bazı yönler var. Zaten o işi iyi yapıyor olman o yönlerin. O yönlerin sayesinde o işi iyi yapabiliyorsun. İşte ne bileyim iletişimin, işte pratik zekan vesaire falan.
Hı hı.
Birçok yönün var hepimizin olduğu gibi. Dolayısıyla aslında o ama İstediğin şeyi yapmak mı ya da daha daha özgür olmak mı istiyoruz onu bilmiyorum. Şeyi düşünüyorum bak, şimdi aklıma geldi. Sinem bana hep şey derdi, çok gülerdi. İpek derdi, böyle içinde 3-4 kişi var bak, 2-3 demiyorum. Hani 3-4-5. Böyle konuşuyorsun, anlatıyorsun, anlatırken karar veriyorsun. Karşılık olarak kararını yok bu böyle değil diyorsun vesaire. Böyle kendi kendine konuşup o 3-4 kişi karar veriyorsunuz ve sonuçta ortaya bir şey koyuyorsunuz. Şu anda öyle. 3-4 kişi var ve hepsi bir şey söylüyor gibi hissediyorum. Ben daha konuşurum da <laughs> konuşmayayım.
Bana biraz şey gibi geliyor. Yani hayatta bir şeyleri seçiyoruz.
Evet.
Yani durduğumuz düzene göre. <clears throat> Başta bunlar bizim çok iyi yaptığımız ya da yapabileceğimiz potansiyelimiz olan şeyler oluyor ve bunu deneyimlemeye başlıyoruz.
Hı hı.
Şimdi sistem diyor ki ustalaştığın şeyde ustalaşmaya devam et. Bu sana para getirecek, kariyer getirecek, güvenlik getirecek.
Hı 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 hı. Hı hı.
Fakat yaşamlarımız uzadıkça, yani yaşadığımız yıllardaki hayat kalitemiz uzadıkça diyeyim. Eskiden mesela belli bir yaşa geldi, insanlar emekli oluyordu. Daha işte torun, torba şeklinde yaşama devam ediyorlardı. Şimdi artık 90'lar çok daha optimal yaşlar.
Doğru.
Böyle olduğu zaman bir yerde yeni deneyim ihtiyacı hissediyoruz gibi. Ya ben hep sağ kolumu kullandım. Biraz da sol kolumu deneyimlesem.
Doğru söylüyorsun.
Yani bu konuda ustalaştım. Okey, buralara geldim. Çünkü sistemde çok yıpratıcı bir sistem var dışarıda. Yorucu bir sistem var. Beklentileri çok fazla. Yeni duygu elde etme çabamız çok fazla. İhtiyacımız çok fazla.
Peki şey mi acaba? Şimdi sağ kolumu kullandım, sol kolumu kullansam, evet onu da kullanayım. Acaba bir de şey mi düşünüyoruz şu arada ekstradan? Acaba üçüncü bir uzvum var mıdır? Biraz daha uğraşsam çıkar mı? Gibi.
Tabii ki deneyim ihtiyacımız var.
Evet. Yeni bir şey keşfetme belki de.
Yani nasıl yeni nesiller her şeyi sömürüyorlar.
<laughs>
Hani artık internetin de verdiği bir şeyle doyum noktaları çok azaldı. Çünkü her şeye ulaşılabilir.
Aynen öyle.
Şimdi biz de bu ulaşılabilirlikte kendimizle alakalı bir şeyleri deneyimlemek istiyoruz. İhtiyaç hissediyoruz bu deneyimlemeye.
Aynen öyle. Yani deneyimlemeye ihtiyaç hissederken kartlarımızın bize ne söyleyeceğini de deneyimlesek mi acaba <laughs> bugün? Yoksa ben korkuyorum ki.
Kartları unuttuk, evet.
<laughs> Evet. Hayır, biz konuşuruz. Hani hiç problem değil ama bir hazır konsept gereği bize kızmasınlar. Onlardan da bir destek isteyelim mi?
Hadi çek bakalım.
Hadi bakalım. Şimdi desteği karıştırıyorum. İlk kartımı çektim. Bir tane aldım. Yanında bir tane daha alalım bakalım. Oo, güzel çıktı. Doğru yoldasın. Bütün yolların aşka, başarıya ve mutluluğa açılıyor. İçini rahat tut. Güzelmiş. Bir tane daha çeksek mi üstüne?
Çekelim bence.
Sen çeker misin?
Nasıl ya?
<laughs> Anladım.
Hayır.
<laughs>
Merak ettiğin konunun cevabı hayır.
Ya evet, şu an merak ettiğimiz konuyla alakalı çıkmamış da aslında çok güzel bir şey söylemek istiyor olabilir gibi hissettim. Sen de aynı şeyi mi hissettin acaba bize?
Ben şöyle doğru yoldasın dediği zaman beynimde şeyi sorguladım. Gerçekten doğru yolda bulunduğumuz yaşamda kalmayı mı kastediyor?
Hmm.
Dedim. O da bana hayır dedi.
Doğru, evet. Bu hayırın hani birkaç anlamı var muhtemelen. Bir tarafta dediğin gibi doğru yoldasın ama herhalde bulunduğumuz içerisinde kalarak değil, belki de üçüncü uzvunu bir yokla çıkabilir modunda.
Arayışın olması, merak, merak duygumuzun devam ediyor olması muhtemelen hayır.
Aynen öyle. Bir de şey gibi belki de hayatında bazı şeylere bunu yaparken de hayır de demek istemiş gibi olabilir.
Bu çok önemli bir şey bence. Bu dönemde en çok hepimizin ihtiyaç duyduğu şey. Hayır diyebiliyor musun?
Yani diyemiyorum hala galiba. Aslında hani çok da basit geliyor. Hatta bir tane normal eğitim çekimi yapmıştık. Eğitim çekimi içerisinde zamanın kullanımını anlatırken hayır demek kısmını da anlatmıştım. Hayır diyememek daha doğrusu. Ya hala diyemiyorum. Eskiye göre daha başarılı olabilirim ama hayırın etrafında dönüyorum ben hala. Karşı tarafın birazcık da hayır dediğimi anlamasını bekliyorum herhalde. Hani hayır demiyorum da ya bu daha mı iyi olur? <laughs> Hani böyle olsa sanki daha mı iyi hissederiz gibi böyle etrafında dönüp sadece direkt kırıcı olacağını düşünerek hala bir hayır cümlesini net kuramıyorum galiba.
Şimdi Necdet'e sorsan o sana şöyle söyler. Seda kadar net hayırları olan, ne istediğini bilen bir insan yok der.
Vay.
Evet. Bana sorsan ben hala hayırlarım olması gereken yerde değil.
Hmm.
Bu insanlara hayır demekten öte kendi düşüncelerimde artık bana hizmet etmeyenlere hayır demekle alakalı sıkıştığım yerler var.
Hmm, anladım.
İnsanlara da çok kolay hayır diyemiyorum.
Çok zor bir şey.
Çünkü içeride şu oluyor. Ya şimdi bunun altında sevgi var.
Hı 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 hı.
Ya kırılacak. Yazık. Niye onu mutsuz edeyim ki?
Kendi üstüme basayım, devam edeyim. Doğru söylüyorsun.
Yani.
Yapacak.
<laughs>
<laughs> Oluyor. Yani kırıla kırıla kırmayı öğreneceksin diye bir laf vardır ya. Hani şey gibi hayır deme kısmının bendeki tek zorluğu o aslında. Hayır dediğin şey demek çok kolay. Yani hani hayır bunu istemiyorum, hayır bunu istiyorum gibi ama işin içine insan faktörü girdiği zaman, işin içine iletişim girdiği zaman işte o yüzden aslında ıkınıp sıkınıp da etrafında dönerek ifade etmeye çalışıyorum. Çünkü o kırma korkusu var. Aslında belki de ölesiye kırmak istediğim ve bunu anlasın diye kendimi kestiğim birine bile Bunu bu kadar net ifade edemiyorum. Sonra da kendimle çelişiyorum. O da çok saçma. Sözde çok dürüstüm. Çok işte samimiyim, net bir insanım falan. E değilsin. Hani diyemedin işte. O yüzden o insan kırmak, bu da şey mi acaba? Hani hep konuştuk bir ara kibirle alakalı bir şeyin bir dipnotu mu, dipnotası mı parfümdeki gibi alttan gelen bir şey mi?
Kesinlikle katılıyorum. Yani orada bir dipnota öyküsü var. O insan kırılabiliyor da sen neden kırılamıyorsun?
Hı hı.
Senin ihtiyacın yok mu?
Doğru.
İkinci bir kısmında da öğretiler var ve o öğretilerde hep <coughs> pardon <clears throat> eksik ayaktan bahsederim. Hani bir öğretiyi bütün halinde algılamadığı zaman kişi hep hikayede bir eksik ayak oluyor. Spiritüalizmde bu çok fazladır. Öğretinin bir kısmını verirler.
Hı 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 hı.
Oradaki eksik ayağı algılayamadığın için aslında hep bir kaosun içine sürüklenirsin. Mesela ego ile alakalı egondan kurtul öğretisi vardır.
Hı hı.
Oysa bir sonraki adımda doğru bir ego yapılandırman gerekir. O öğretiyi vermezler. Sen egondan kurtulursun, böyle hani başıboş bu <laughs> kurbanlık koyun gibi hani koşmaya başlarsın. Nereye koştuğun belli olmaz. Burada da bu hayırların altında mesela insanları kırmamamız, onlara iyi davranmamız, kötü olmamamız, bencil olmamamız gibi öğretiler var.
Hı hı.
Ama yurt dışındaki Avrupalı bir insanın hayırı çok nettir.
Tabii canım, efsaneler. Ve bize kabalık gibi gelen de acayip sınırlarını biliyorlar.
Hani evet, işte aa, kahve içelim mi dersin? Hayır, eve gidip dinleneceğim der. Sen böyle bir bozulursun hani yahu dinleneceğim diyor.
Hı hı.
Hani çalışmam gerekiyor demiyor, işim var demiyor.
Aynen öyle.
Dinlenmek yani benle de dinlenebilir dersin. Kırılırsın.
Hı hı.
Ama o insan için o kadar normaldir ki o dinlenmek.
Şeyi hiç unutmuyorum. Üniversitedeydik. Bir arkadaşımız işte bu öğrenci değişim programları vesaireyle yurt dışına gitmişti. Hangi ülke olduğunu şimdi hatırlamıyorum. Eski zaman. Konuşuyorduk. Oradaki bir tecrübesini anlatmıştı ve çok bozulmuş. İşte böyle onun gibi oraya giden öğrencilerden bir tanesi ama yabancı. İşte evlerde kalıyorlar. O kadar yalnızlar ki dedi ki hani akşam o kadar yalnız kaldım ki dedi ve hani birileriyle sohbet etme ihtiyacı içerisine girdim. İşte gittim klasik Türklük marketten bir şeyler aldım işte atıştırmalık vesaire eli kolu dolu. Kapısını çalıyor. Biliyor o da evde onun gibi. Dersleri yok bir şeyleri yok falan. Kapıyı açıyor. İlk soru niye geldin? Bir şey mi var? Ondan sonra işte böyle hani yalnız olduğum için bir şey yaparız diye düşündüm hani almıştım ve net cevap.
Evet.
Müsait değilim şu an böyle bir şey yapmak istemiyorum. Ve kapı kapanıyor. Buna çok bozulmuş. Ve anlatırken o bana bunu işte bundan 20 sene öncesi bahsettiğim zaman ben de çok böyle nasıl ya falan diye. Ama şimdi tuhaf gelmiyor. Niye benim kapıma çat diye dayanıyorsun ve bana hani haber vermeden böyle bir şey ben geldim diyorsun. Artık benim bu konuda evet sınırlarım var. Ben de sevmiyorum artık böyle şeyleri ama O zamanın kafasıyla ay ne kadar kaba diye düşünmüştüm. Değil, belki de sen böyle çat kapı yaparak kabalık yapıyorsun o insanın sınırlarına. Ne kadar değişiyor algı aslında bu kadar zaman içerisinde.
Ve işte bu noktada da bence insanlar bu hayırları yönetemediği için daha içlerine kapanık kopuk hayatlar yaşamaya başlıyorlar.
Hı hı. Evet. Hayır dememek için uzakta kalayım diyorsun.
Çünkü şu anda uyaranlar o kadar fazla ki içimize döneceğimiz, kendimizde gerçekten hani duygularımızı hissetmek için yaratabileceğimiz alanlar yok.
Hı hı.
Ne yapıyorsun?
Hı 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 hı.
Saklanarak ve koparak yaşamaya başlıyorsun.
Evet.
Hedef ne? Tükenmemek.
Aynen öyle.
Çünkü bundan yıllar önce aynı şekilde tükenmişlik sendromu ilk hayır diyemeyen insanların başına gelir deniyordu. <laughs> Şu anda hepimizin başına geliyor. Demek ki bir şey var.
Evet.
Biz hayata hayır diyemiyoruz şu anda.
Evet. Aynen öyle. Ve şeyi bile
Sisteme hayır diyemiyoruz. Yani bir dakika ya, bu sistem bana yaramıyor.
evet.
Çünkü korkuyoruz, dışına çıkmaya korkuyoruz.
Aynen öyle. Çarkların arasında o çarkı dengeleyen olmaya çalışıyoruz. Şey çok enteresandı. Ben bundan herhalde bir 4-5 sene öncesinde falan işte daha önce de bahsetmiştim. Enerji psikoloğu Şebnem Hanım'la çalışırken ve işte sohbet ederken bana hep şeye gelirdi. Bazen bir şeyi yapmamak uğruna ben aslında herkese çok normal gelen, rutinde yapmam gereken ve zorunlu olan, atıyorum işle ilgili bir şey. Atıyorum işte ne bileyim ailesel bir şey vesaire. Kendimi kesip inanılmaz ayak direrdim. Ve bunu böyle hani midem falan bulanırdı. Yani hani yapma zorunluluğu yüzünden yapmak istememek, ayak diremek, gitmek istememek. O hissi sana anlatamam. Ölesiye yapmak istemiyorum ama yapmak zorundayım gibi. Atıyorum mesela bir şeyle alakalı iş yemeği, şirket yemeği neyse gitmen ve bulunman gereken bir yer ama istemiyorum yani o an ama zorunlu ya hani orada olmam gerekiyor. Bunların da normal olduğunu düşünürdüm ben. Tabii bu hislerimi anlatıyorum, paylaşıyorum, bir şeyler durdu. Gitmek istemiyorsan gitme. Dedim ki nasıl ya? Hani gitmem gerekiyor sonuçta böyle böyle bir şey var. E tamam. Ya bu da senin normalin sen şey gelirdim. Bu kadar sosyal olan birinin bu tarz asosyal bir davranış yapma sebebini anlamlandıramaz mı? Saçmalık derdim ya ne alaka? Dedi ki çok normal. Bu senin yapmak istemediğin bir şey ve yapmak istemediğin şeyleri yapmak zorunda değilsin. Çok özgürleştim ya onu duyunca mesela. Bunun bir aslında problem olmadığını anladım. Ne kadar basit bir şey değil mi anlattığım aslında? Yapmak istemiyorsan yapma. Ama bu bir zorunluluk ki bu bana dikte edilen bir şey ve orada bunu yapmazsam ben orada siyah kuğuyum. Yani çok net olarak fark edileceğim ve gruptan ayrılacağım.
<laughs>
<laughs> Görüyor musun? Bu da böyle. Ve şimdi artık yapmıyorum.
Burada işte gene çemberin dışında kalma korkusu var.
Evet.
Sosyal anlamda dışlanırsam diye. Ama şu anda yükümlülüklerimiz o kadar fazla ki.
Hı hı.
Aa bak, geçen gün çok komik bir şey oldu. Ay dur, kimin başına gelmiş söyleyince anlarsın sen. Aa, ben kitabımda Taraveso'da şeyi yazmıştım.
Hı hı.
Sosyal medya ile alakalı kahramanın işte kendi içsel sorgulaması var.
Hı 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 hı.
Diyor ki her gün sosyal medyaya post koymak zorundayım. Koymadığım zaman arkadaşlarım başına bir şey geldi mi diye eve polis gönderir mi?
Hmm.
diye. Ünlülerden birinin kimin, çok ünlü bir şarkıcı yurt dışında sosyal medyaya bir süre bir şey girmemiş, evine polis gelmiş, bir şey oldu mu?
Aa, hatırladım bu olayı ama kişi bende de yok. Aa, hatırladım, evet.
Yani işte gerçekleşti.
Evet, doğru.
Şimdi burada sosyal medya aslında bizim istediğimiz zaman duygumuzu paylaşacağımız, paylaşmak istediğimiz bir şey olduğunda bir görsel, oraya bir şey koyduğumuz bir yer.
Aynen öyle.
Ama ne yapıyor? Orada da var olmak zorundasını koyuyor.
Evet.
Nasıl iş hayatında zorunluluklarımız varsa, nasıl dış hayatta zorunluluklarımız varsa orada da sana zorunluluklar yaratıyor.
Doğru söylüyorsun. Bu çok iyi tespit. Ben şeyi hatırlıyorum bunu sen söyleyince. Birkaç sene öncesinde böyle hani Berksan bir dellendi. Şeyler izlemiştik. Great Hack. İşte yok şöyle oluyor sosyal medyada. İki hesabını da kapadı. İşte hani zaten kullanmıyordu Facebook vesaire. Instagram'ı da kapattı. O kadar çok sorguladı ki insanlar bu kararı. Biraz ben bile. Sonra hani ben anladım okey ama şunu fark et, sonra açtı normal. Hani bir şey paylaşmaz. Bu arada aktif kullanan biri değil. Yani öyle söyleyeyim sana. Ona rağmen o kadar sorgulandı ki sonra açtı. Kendini iyi hissetti. Okey falan dedi. Açtığında bile sorguladılar. Ya sen niye kapamıştın ya? Çok anlamsız. Dediğin gibi ya orada var olmak zorundasın. Bu şey gibi yani ne bileyim bir yerden komple çıkmak istiyorsun ya da gitmek istiyorsun. Herkes sana bunu atıyorum evi terk etmek istiyorsun mesela.
Evet.
İşte ben artık gidiyorum diyorsun. Ailenle yaşıyorsun. İşte niye gidiyorsun bilmem ne vesaire kararı gibi. Ya size ne ya? Bu bir hesaptı ve sanaldı. Sanal olan bir şeyi sanal olarak kapatıyorum. Sonra belki açarım, canı şu an öyle istiyor. Bunu bile insanlar çok sorgular dedi. Çok çok doğru bir şey söylediğin.
İşte bu noktada şöyle bir yere geliyoruz bence. Yeni bir şey seçemiyoruz.
Hmm, doğru.
Yeni bir şey yapacağımız zaman o kadar çok soru ve yargıya maruz kalacağız ki.
Hı hı.
Bunu kaldırabilecek miyiz acaba? Seçtiğimiz en uç, en farklı şey ne oluyor? Hadi ya kalkalım işte işten ayrılalım, Bodrum'a, Fethiye'ye yerleşelim.
<laughs>
O da aynı, hani aynı şeyin laciverti.
Aynen öyle.
Bir şey değişmiyor ki.
Kesinlikle. O zaman şeye geliyorsun. Hayır diyebilmek aslında her şeye hayır diyebilmek. Etraftan gelen sorulara da hayır diyebilmek. İstediğin zaman, aynen öyle.
Kendine de hayır diyebilmek.
İstediğin zaman cevaplamamak. O bir özgürleşme şekli ama bunu düşünmeden işte dışarıdan gelecek. Niye öyle yaptın? Niye böyle yaptın? Oraya katılmıyor musun? Niye gelmiyorsun? Mesela şey de çok enteresandı. Ben mesela şeyi hiç sevmem. Bir yere ben şunu diyebilmeliyim. Onu yapabiliyorum artık. Gelmeyeceğim. İşte sorun atıyorum İpek senle birlikte sinemaya gidelim mi? Gelmeyeceğim Seda. Niye?
Gelmeyeceğim Seda. Yani niye? Ve bunu soruyorlar. Bana çok enteresan gelen bir şekilde soruyorlar. Mesela niye? Hasta mısın? Hayır. Ve ben kendime eskiden açıklama verirken bulurdum. Ya uydururdum bir şey. Hani işte öyleyim böyleyim, o çıktı, işim çıktı bilmem ne. Niye uyduruyorum ya? Çok net bir cevap değil mi gelmeyeceğim? Hayırdan bir farkı yok aslında. Ama işte aslında insanlar da seni hayır dememeye zorluyorlar. Kendini açıklamaya. Orada aslında kendine de içeride konuşan insanlara kendini açıklamak zorunda hissedene de hayır demen lazım. Doğru yoldasın. Hayır.
Şimdi şey var. Necdet'te şekeri böyle kesin bırakmak gibi bir karar aldık ve ne zaman diyeceğimizi falan konuşuyoruz. Hafta sonu hep beraberdik. Bu hep beraberken sofrada yenenlerden yedik. <coughs> Yedikten sonra tabii bugün böyle bir pişmanlık, suçluluk.
<laughs> En sevdiğim.
Necdet dedi ki ya dedi işte dedi, neden yedik dedi. Ben dedim ki yani bir tane mola verecektik. Bütün hafta sonunu sabah öğle akşam yiyerek geçirdik dedim.
Hı hı.
Ya dedi şimdi çocuklar vardı, etraf kalabalıktı, kırılmasınlar, onlara eşlik edeyim diye dedi.
Hmm.
Sonra dedim ki evet dedim, kırılmasına eşlik edeyim derken ben de dedim glutenden hassas olmama rağmen ortamda aynı şeyi yiyorum dedim.
Hı hı.
Biz kendi iyiliğimiz için bile o kadar çok bir şeyleri sevgiyle özdeşleştiriyoruz ki hayır diyemiyoruz.
Doğru söylüyorsun.
Ne yemek o yani, sevgiyle ne bağı var? Sen sinemaya gitmiyorsun, belki filmi sevmiyorsun, belki kahve içelim dese okey diyeceksin.
Evet.
Ama o sinemaya senin ona gitmemeni ona olan sevginle sorguluyor.
Doğru söylüyorsun. Çok daha basit bir sebepken. Belki de o gün asla dışarı çıkmak istemiyorum. Sebep Seda ile ilgili değil yani. Ya da sinemayla da ilgili değil. Ama onu sorguluyorum. Ben sana çok travmatik bir şey anlatayım. Çok komik, çok komik bir şeyimdir benim. Evimdeyim, yaşıyorum. Hani annem hayatta olduğu zamanlar. Kendi dolabımdan, yani dolap benim de dolabım çünkü hani yaşıyorum o evde, çalışıyorum bir şekilde vesaire. Soda. Soda alırken bile ben alabilir miyim diye sorduğumu ve annemin bununla ilgili bana inanılmaz sinirlendiğini biliyorum. Hala da devam ettirdiğim yerler var. Yani atıyorum işte belki sanayinesine gittiğimizde falan dolabı açtım böyle. Alayım mı bunu, içeyim mi bunu falan ah diye kızıyorlar bana yani hani.
Ne kadar alansızız farkında mısın?
Evet. Yani bunu yapıyor olmam çok travmatik.
Ufacık bir alanda yaşamaya çalışıyorsun ve birileri sana izin versin diye bekliyorsun.
Evet. Ama bu hep şey muhtemelen biz çok şey çocuklarız ya yetiştirirken başkasının evine gittiğinde bir şeyleri karıştırmayan, işte o hep doğru oturan, hep doğruyu yapan ya da yapmak zorunda olduğunu hisseden çocuklarız ya.
Evet. Bak sana ne kaldıracağım.
Doğru yoldayım.
Gerçekten mi?
<laughs> Hayır mı demeliyim?
Üzerine hayır geldi.
<laughs> İkinci kartı. Evet, bu eski yol doğru yol değil.
Evet,
Artık ne istediğini bilen ve istediğine göre davranan çocuklar olmalıyız.
kesinlikle katılıyorum.
O zaman içimizdeki çocuğa bunu anlatmaya mı gitsek?
Ben ona evet demeye gidiyorum.
Tamam. Doğru yoldasın, evet. Hadi gel canım, tatlı yiyelim diyelim. Nasıl? Gene tatlı yiyelim.
Olmaz olmaz yemeyeceğiz.
<laughs> Tamam, yemeyeceğiz.
Şey çikolatacı var şurada.
Ya Seda. <laughs> Kapa şunu lütfen.